Evet arkadaşlar, oyuncu rollerini bitirdik. Artık kendi taktiğimizi yapabileceğimiz bir seviyeye geldik. Burada da Fenerbahçe'nin güncel kadrosuyla güncel taktiğini yaklaşık olarak buraya yansıtmaya çalıştık. Tabii, e, daha farklı yapabilirdik. İşte buna benzer bir taktik olabilir. Yine bu olabilir. Güncel Fenerbahçe taktiği olarak da bunu paylaşabiliriz. Bu taktiği oluşturduk. Nasıl oluşturduk? Elimizdekilerden, e, ne oynamak istediğimizi ilk önce belirtiyoruz. Nedir bu? E, defanstan pasla çıkmayı istiyoruz. Neden pasla çıkmayı istiyoruz? Defanslarımız aslında, e, vizyonunun düşük olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu oyuncular uzun top atıp doğru noktalara pas atmaktan biraz daha sıkıntılı futbolcular. Yani bu futbolcular daha çok standart stoper oynayabilecek nitelikte aslında. Burada derin oyun kurucuyla da bu topu alıp çıkabiliriz. Ama bu sefer de önde pres yapmayı engeller bize. Önde de pres yapmak istiyorsak, rakibe pres yapmak istiyorsak burada savaşçı orta sahamızın olması lazım. Bu yüzden futbolcularımızı top bizdeyken geniş alanda oynamaya sevk ediyoruz. Bu şekilde futbolcularımız iki yöne açıldığında buradaki oyuncumuz da iki stoperin arasına gelip topu alıyor. Yani buradaki futbolcumuz da yine, e, vizyonu, burada bunu Tayder yapalım. Ben buraya tabii ki transfer yaptım kariyer yapacağım için. E, bu futbolcumuz her ne kadar işte vizyonu, tekniği, pası fena değil. Oyun kurabilecek nitelikte olsa da bu arkadaşımız da bir pas istasyonu görevi görüyor. Burada oyunu kurabilecek asıl oyuncumuz, burada ben Szymanski daha doğru olur. Asıl futbolcumuz bu gibi gözükse de aslında bu da değil. Bakın. Vizyonu bunun da düşük. Yani buradaki hiçbir oyuncumuz gördüğümüz gibi sanılan aksine oyun kurabilecek niteliklere sahip oyuncular değil. Efendime söyleyeyim, yine bekimizin birisi değil. Yani arkada teknik oyuncularımız az. Kalecimiz yine, e, oyun kurmaya katkıda fazla bulunabilecek kaleci değil. Sadece sol bekimizden oyun kurabiliriz. O yüzden ne yapıyoruz? Oyun kurmayı kanattan yapıyoruz. Ve burada Tadic'i bu noktaya getirmeye çalışıyoruz. Destek görevi vermemizin sebebi de bu.
Daha fazla hücuma çıkartmıyoruz. Eğer bunu hücum yapsaydık bu futbolcu bu tarafta beklerdi ve biz arkada saçma sapan paslar yapardık. Ama Tadic bu noktada geriye geliyor ve topu alıp oyunu sol kanattan kurmamızı sağlıyor bize. Defanstan pasta çıkıyoruz. Biraz kısa pasta ama temposu yüksek şekilde yapıyoruz. Çünkü futbolcularımız her ne kadar vizyonu düşük olsalar da pas kaliteleri, e, ve teknikleri gayet yeterli durumda. Ve soldan oynadığımız için diğer en teknik oyuncumuz soldaki Ferdi olduğu için soldan rahatlıkla bu oyunu kurabiliyoruz arkadaşlar. Burada ilk önce neden, e, standart stoper sigorta yaptık bunu? İlk önce onu söyleyelim. Burada yarım yıldız düşüyor olabilir ama gördüğümüz gibi futbolcumuz hızlı. Hızlanabiliyor. Çevikliği fena değil. E, hava toplarında iyi. Neden bunları söyledim? Markaj yapabiliyor. Markaj çok önemli değil. Ama bakın defans çizgisini çok ileri tuttuk. Burada topu kaptırdığımızda rakip uzun atarsa Becao o topu süpürebilecek kalitede hem güç olarak hem hız olarak hem hava toplarında bu toplara ilk müdahaleyi, uzun topları alabilecek futbolcumuz bu. Diğer oyuncumuz Perez. Ona da kesici rolü verdik. Neden kesici rolü verdik? Bir de neden pasör stoper verdik? Onu da kısaca anlatacağım. Ee, kesici rolü vermemizin sebebi bu futbolcunun çıkıp, e, hamle yapabilmesi, topu almak için bölgesini terk etmesiyle alakalı. Çünkü biz pres yapan bir takımız. Rakip buraya geldiğinde, uzun top atıldığında tak hemen Perez çıkıp alabilir. Neden? Çünkü agresif, cesur bir futbolcu. Cesur olduğu için gidip tak hemen kesiciliğini yapabiliyor. Güçlü. E, topu ilk kontrolü iyi. Tekniği, top kapabiliyor. Bakın bu özellikleri düşük futbolcularla bu işi yapamazsınız. Hemen Perez gidip burada alabilir. Birbirini tamamlayan iki stoper. Perez'in çıktığında Becao burayı tek başına götürebilir ya da Tayder burada hemen girip onun mevkisini boşalttığı alanı alabilir. Ya da iki kişi birlikte basıp topu alabilirler. Birbiriyle paslaşırlar. Neden pasör yaptık? Hem bu futbolcumuzun pası, tekniği, ilk kontrolü gayet iyi olduğu gibi vizyonu da e, bir stopere göre fena değil. Zaten biz defanstan pasla çıkıyoruz. Zaten futbolcumuza her ne kadar daha fazla risk alsa da kısa pasla oynamasını söylemişiz. E, tabi burada yaratıcılığı verdiğimiz için bazen Perez uzun toplar atacaktır. E, ama o da o kadar çatlak su kaçırmaz diyoruz. E, Perez burada kaliteli işler yapabilir. B K O'nu toplayabilir diye tutuyoruz ve pasörde de burada Tadic'i direkt kaptığı gibi topu görsün diye istiyoruz bir yandan. O yüzden pasör stoper verebiliyoruz. Ayrıca iki stoperimizin, sağdaki stoperimizin sağ ayaklı, soldaki stoperimizin de mümkün olduğu kadar sol ayaklı olmasına ben dikkat ediyorum. Ama zorunlulukta mesela mevcut takımda, ee, sadece bunu efendime söyleyeyim Djiku oynayabiliyor. Tabi arada Oosterwolde'yi de değerlendirebilirsiniz. Solda Tadic var ve tabii ki Ferdi var. Ee, Ferdi hem bizim soldan oyun kurarken oyun kurucumuz. Ee, topu sol ayağına alıp buraya gitmek yerine sağla bu tarafa doğru koşu yapabiliyor. Ve burada ufak bir üçgen oluşturuyoruz. Bakın. Mevcut sistemde de, İsmail Kartal'ın sisteminde de bunu görebilirsiniz. Buradaki oyuncular birbiriyle, tabii burada Szymanski buraya gidip İsmail sağa kayıyor ama bu tabii oyunda bunu yapmak pek, pek mümkün değil. O yüzden ufak ufak üçgenler var. İşte efendime söyleyeyim. Ee, burada Ferdi, Tayder, Perez'den bir üçlü oluyor. Yani üçgen oluyor. Ee, yine burada bir üçlü oluyor. Burada bir üçlü oluyor. Vesaire. Bir ufak ufak üçgenlerle takım pas kurabiliyor. Ferdi hem bizim soldan oynarken bizi rahat ettirebilecek, e, niteliklere sahip bir oyuncu. Hem de ters ayağıyla topu alabildiği için, direkt sağ ayağıyla alabildiği için direkt kontrol edip hemen hızlı çıkmamızı da sağlıyor. Böylece tempoyu da yüksek tutmamıza katkıda bulunuyor. E, Ferdi buraya gidiyor dediğim gibi ama Bright Osayi Samuel, bakın burada özelliklerine de bakarsanız daha fazla hücuma çıkıvermişiz. Neden? Bu futbolcunun defansif özelliklerinden daha çok defansif özellikleriyle alakalı. Yani bu futbolcu zaten defansif açıdan değil, hücum açısından daha kaliteli bir oyuncu olduğu için. Neden? Uzaktan şut vurabiliyor, vizyonu iyi, özel yeteneği var, driblingi var, bitiricilik var. Bu futbolcuyu mümkün olduğu kadar, e, hücumda kullanmak bizim için iyidir. Tabi burada hücum rolü de verebilirdik ama burada savunmada bazen sorun yaşayabiliriz. Bunu unutmamak lazım. Sağ bekte de Osayi Samuel'i oyun kurulumundan daha çok, bakın oyunu sol tarafa yıktık. Böylece oyunu bu taraftan kurmaya çalışırken Osayi'nin rahat rahat bu noktalara çıktığını görebiliyoruz. Ayrıca Osayi Samuel'e daha fazla dribbling yap şeyini de vermişiz. Özelliğini de vermişiz. Tabi burada geniş alanda oyuna da verebilirsiniz. Ben vermedim, tercih etmedim ama siz verebilirsiniz. Nasıl oluyor?
Bakın driblingi on yedi, hız, hızlanma çok iyi, çeviklik çok iyi, çalışkanlığı iyi, özel yeteneği var, top alanları yüksek. Yani kendini sürekli boşa çıkarıyor. Eğer oyun bu tarafta dönerken aniden sağa dönülen bir topta kendi boşa çıkarmış sürekli bir Osayi Samuel'i bulacaksınız. Bunu unutmayın. Bakın ama pası yok, orta yapması yok. Bu oyuncu orta yaptırmamaya özen gösterin. Biz zaten bu futbolcuya orta yapsın demiyoruz. Hatta mümkün olduğu kadar daha az orta yap seçeneğini seçerseniz daha da etkili olacaktır. Ben şu an seçmeyeceğim ama, e, ilerleyen maç birkaç maç sonra bakarım. E, onu da seçebilirim. Unutmayın. E, tekniği çok yüksek değil. Fena değil ama çok iyi değil. Top kapabiliyor. Ama daha çok pozisyon almaları vesaire. Bunlar defansif açıdan bize iş görebilir bir futbolcu olmasından öte. Bakın burada hücumda olduğu için B K onun, e, defansif bölgesinde kapatabilecek bir oyuncu olduğu için. O yüzden B K'yu sahada kullanıyoruz. Yani, e, sigorta futbolcumuzu o yüzden sahada kullanıyoruz. Bunlar önemli. Ayrıca tabii takım açıldığı için Livakovic'i de destekte buraya kadar gelmesini ve top çevirmede bize destek olmasını da istiyoruz. Neden hücum yapmadık? Çünkü ani çıkış eğilimi, e, zayıf bir futbolcu. Çok fazla açarsak, e, toplara çıkamayabilir. Bu da defansla arasındaki, e, anlaşmazlıkla sorun yarattırabilir bize ki zaten iletişim özelliği de düşük bir kaleci. O yüzden libero kaleci destek, e, uygundur. Savunma bile yapılabilir ama bu sefer defansif hattı çok öne çekemeyiz. Burada savaşçı orta sahamızdan bahsettik. Savaşçı orta sahamızın, e, teknik özellikleri var. İşte fiziksel özellikleri var. Bunlara dikkat edelim. Mümkün olduğu kadar. E, burada ayağı önemli değil, şey önemli değil. Bir, bir özel, ekstra bir şey de vermedik futbolcuya. Zaten dribbling istemiyoruz, şut istemiyoruz, risk almasını istemiyoruz, mevkiden ayrılmasını istemiyoruz. Bu futbolcu burada. İsmail Yüksek bu rolü mevcut Fener'de kullanıyor ama, e, aslında savaşçı orta saha destekte daha okey. Ama biz onu yaptığımızda bu sefer yani Fenerbahçe'de aslında İsmail Yüksek savunma yaparken Fenerbahçe savaşçı savunma, yani şu alanda gittiyse buraya hemen gidip savaşçı savunma gibi oynuyor. Ama Fenerbahçe hücumdayken iki yönlü orta saha, merkez orta saha gibi oynuyor. Ama Futbol Menajer'de hücum için ayrı, e, bir rol çizip savunma için ayrı bir rol çizemiyoruz. Bence Futbol Menajer'in en büyük eksisi budur. Yani Ferdi, Fenerbahçe hücumdayken şurada oynayan bir futbolcuyken biz bunu tek bir taktik üzerinde savunmada hem nerede duracağını hem hücumda nerede duracağını tek bir, e, şeyde çizmeye çalışıyoruz. O yüzden tam olarak oturmayabilir bu. Tam olarak anlatamayabiliriz. Taktiğe yansıtamayabiliriz. Bunlar kritik noktalar.
Daha sonrasında burada Fred'imizi oynatıyoruz. Fred, e, zaten en iyi bu rolde oynayabiliyor. Tabi savaşçı orta saha da var ama iki yönlü de daha iyi. Zaten Fenerbahçe de öyle kullanıyor. Ceza sahası içine girdiğini görebiliyoruz. Buna dikkat edelim. Ben zaten burada da boş alanlara koşu yapmasını söyledim. Daha fazla hücum açık da diyebiliriz ama, e, şu an ihtiyaç duymuyorum. Belki ilerleyen dönemlerde bunun üstünden geçebiliriz. Fred de. Gördüğünüz gibi top kapması yüksek. E, uzaktan şut zaten kendi de çok fazla vurmuyor. E, bazı fiziksel özellikler istiyor işte dayanıklılık gibi. Bakın mükemmel. Futbolcularınızı fiziksel özelliklerine göre oynatmaya, öyle roller vermeye de dikkat edin. Burada merkez orta saha hücum olarak kullandık Szymanski'yi. Burada ofansif orta saha hücum da kullanabilirdik ama biz bu şekilde kullanmayı tercih ettik. Ve tabii ona çok fazla rol verdik. Mesela ortaları pivot santrafora yani Dzeko yapmasını istedik. Boş alanlara koşu yapmasını, mevkiden bağımsız oynamasını. Yani buradan daha fazla aslında hücumu düşünmesi gerektiğini ona belirttik. Boş alanlara koşu yapıp sürekli boşta bulduğu pozisyonlar, şutlar var. Onları yapmasını istedik. Neden daha fazla şut çektirdik? Çünkü Fenerbahçe'de de çok şut çekiyor. Ve uzaktan şutları gördüğünüz gibi on dört. Top alanı on beş. Boş alanlara koşu yapmasının sebebi bu. Ee, çevik bir oyuncu. Dribbling yapabiliyor. Yani çok kaliteli bir oyuncu. Biz de bu kalitesini yansıtsın istedik. O yüzden. Tadic'i neden oyun kurucu yaptık? Çünkü burada bir oyun kurucumuz yok. O yüzden buradan mümkün olduğu kadar kısa pasla çıkıp hemen sol kanattan Tadic'i istedik. Ee, Tadic de ofansif oyun kurucu neden oynuyor? Çünkü burada da ofansif oyun kurucu oynayabiliyor. Yani her bölgede hemen hemen ilk yaptığı şey o. Neden? Çünkü pası yüksek, tekniği iyi, iyi kontrolü süper, vizyonu harika, e, takım oyunu yüksek. O yüzden Dušan Tadic bizim istediğimiz futbolcu burada. O yüzden Dušan Tadic'le oynamaya özen gösteriyoruz. Peki ona daha dar alanda oyna verebiliriz. Çünkü Fenerbahçe normalde daha dar alanda oynuyor. Ama biz Ferdi'ye bu rolü verdiğimiz için Ferdi bu rolü oynadığı için maalesef e, mevkisi olarak çok üst üste binebilirler. E, bunun önüne geçmek istedik. O yüzden daha dar alanda vermedik. E, ama daha dar alanda da verebilirsiniz. Bir sorun olmaz. Bazen veriyorum ben de. Oyun içerisinde falan. E, mevkiden bağımsız oynattırabiliriz. Böyle bir durum da var. E, bence kullanılabilir. Ama tabii e, dediğim gibi taktiğe bağlı. Burada Cengiz'e biraz daha dar alanda oyna verdik. Burada genelde İrfan oynuyor Fenerbahçe'de ve gerçekten daha dar alanda oynuyor. Osayi çünkü bu çizgiyi kapatıyor. O yüzden Osayi'yi daha geniş alanda oyuna verebilirsiniz. Ee, ben şu anda Cengiz'i oynattırıyorum. Ama İrfan'ı da oynattırabilirsiniz. Dediğim gibi İrfan Can da daha dar alanda oynaması daha iyi zaten. Çünkü uzaktan şutu harika. Pas. Burada bu arada e, oyunu İrfan üzerinden de kurabilirsiniz. Yani burada ofansif oyun kurucu sağda da oynayabilir bu oyunu ama ben onu düşünmüyorum. Çünkü oyunu buradan bu tarafa döndürdüğümüzde ceza sahası içerisinde İrfan'ın çok boş olduğunu, yani ben daha çok Cengiz'i dediğim gibi kullanırım. Cengiz çok boşta oluyor. Yani gerek İrfan olsun gerek Cengiz olsun zaten uzaktan şutları harika futbolcular. O yüzden daha çok şut çek talimatı da verilebilir bu futbolculara. Ee, ben verebilirim ama ben ceza sahasına paslaşarak girmek istiyorum. Şu anda daha çok şut vermeyeceğim. Ama genelde demarke halde topla buluşuyorlar ve şut vurabilecek pozisyonları buluyorlar. İleride de Dzeko'yu kullanıyorum. Pivot santrafor hücum olarak kullanıyorum ama yardımcı forvet hücumlu olarak da kullanabilirsiniz. Ee, bunun sebebi pivot olarak rakibi fiziksel açıdan rahatsız etmesini istediğim için bu durum var. Tamamıyla sırtı dönük oynasın istemiyorum ama yardımcı forvet hücumda da kullanabilirsiniz. Ee, zaten bütün özellikleri de bakın yardımcı forvet hücumda yaptığında dribbling özelliği ortaya çıkıyor. O driblingten eksi yememesi için burada. Agresifliği biraz düşük ama e, çok da sorun değil. Bakın bu futbolcunun daha fazla risk almasını ve mevkiden bağımsız oynamasını istedim. Neden bunları istedim? Daha fazla risk almasını istememin sebebi pası yüksek, vizyonu iyi. Bu iki özelliği, lig kontrolü de iyi tabi, tekniği de. Bu yüzden iyi paslar atabilir bir hücum oyuncusu için gayet, yani bir santrafor oyuncusu için gayet iyi ayaklara sahip. Ki Verkaç da yapıyor. O yüzden Dzeko'ya bu rolü verdim.
Yine bazen işte böyle takılıyor. Mevkiden bağımsız oynamasını istedim, istememin sebebi de normalde şurada bekleyip gol atmak için fırsat aramak yerine daha gezebilsin istiyorum. Ee, ki Fenerbahçe'de buraya kadar geldiğini biliyoruz. Kısaca böyle. Koşu yoluna pas yaptırdım çünkü Fenerbahçe'de koşu yoluna atıyor. Çünkü neden? Futbolcular hızlı. Yani çevikler, hızlanabiliyorlar. Ee, Dzeko biraz o konuda şey. Zaten Dzeko'nun ayağına oynadıktan sonra diğer futbolcuların hepsini koşu yoluna atsanız da hepsi gayet hızlı futbolcular. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yaşamazsınız. Rakip ceza sahasına paslaşarak girmek istiyorum. Çünkü Dzeko buradan açılıp diğer futbolculara alan veriyor. O yüzden istiyorum. Sağdan içeri kaçanı hemen görmek istiyorum. Osayi'yi beklememize gerek yok. Cengiz'i, İrfan'ı gördüğümüz gibi verelim, gol olsun. Ya da buradan bindiren Szymanski'yi görelim, gol olsun. Duran top kazanmaya çalışıyorum. Neden? Ee, çünkü çok fazla serbest vuruş ve e, diğer vuruşlarda gayet iyiyiz. İşte kornerleri kullanan oyuncularımız gördüğünüz gibi on altılar var, on altılar var, on yedi var, on altı var. O yüzden duran topları daha fazla kazanmak istiyorum. Yine e, taç konusunda gördüğünüz gibi İsmail iyi, Ferdi iyi. Buradan taçtan da iş yapabileceğimizi düşündüğüm için duran top kazanmak istiyorum. Futbolcuları yaratıcı oynamayı istedim. Çünkü vizyon vesaire açısından gayet iyi futbolcularımız var. İşte özellikle soldan oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı e, vizyonu geniş ve bireysel yetenekleri yüksek oyuncular olduğu için futbolcular saha içerisinde serbestlikle tanıyorum. Topu kaybettiğimizde presle oynamak istiyoruz. Pres yapmak istiyoruz ve topu kazandığımız gibi kontraya gitmek istiyoruz. Neden? Çünkü hızlı futbolcularımız var ve bireysel yetenekleri yüksek. O yüzden topla hemen hücuma geçiyoruz. Topu stoperlere veriyoruz ama beklere de verebilirseniz daha kalecinin opsiyonu olur. Ayakla kısa oynuyor. Elle de başlatabilir. O kadar önemli değil. Zaten elle başlatması daha iyi. Dedikten sonra topu hızlıca elden çıkar ya da tempoyu düşür demiyorum. Arada nefeslensin futbolcular. Bu da önemli. Pres şiddetini çok yüksek yaptım. Yüksek şiddetli pres yapıyoruz. Şu an Fenerbahçe onu yapmıyor olabilir ama sorun değil. Ben hızlı almak istiyorum. Çünkü Fred ve e, burada İsmail mükemmel bir pres yapıyor. E, onu ancak bu şekilde yarata, e, şey yapabiliriz. Oraya adapte edebiliriz diye düşündüm ama bir tık aşağı alabilirsiniz. Kaleciye Fenerbahçe çok baskı yapmıyor e, mevcutta. Ama ben kaleciye de bassınlar istedim. Çünkü uzun atsınlar ve Becao uzun topu alsın istiyorum. Ya da Perez'de. Çünkü iki stoperim de uzun. Eğer Djiku olsaydı belki bu kadar Basmayabilirdik. Daha sık önde savunmak istiyoruz. Takım boyunu kısaltmak istiyoruz. E, sezon hatta ilk birkaç maçında da İsmail Kartal e, takım boyunu çok uzattığı için Fenerbahçe futbolcular çok erken yoruluyordu. Şimdi onun e, ilacını buldu. Şimdi çok değil, dört beş maç oynadım. Ama mevcut Fener'e benzeyen goller vesaire attık. Onları da göstermek istiyorum. Örnek olarak konferans maçında böyle bir durumumuz var. Bakın top, bir dakika maçın hızını yavaşlatalım. Geldik. Djiku burada pası verdi. Crespo aldı. Crespo burada normalde solu görmek istiyor ama uygun değil. Lincoln oynatıyoruz burada. Oyuncu kapalı olduğu için hemen İsmail'i görüyor. Burada hemen bir durduracağım. Normalde bakın Dzeko nereye gelmiş? Bir pivot santraforun olması gerektiği yerden ileri gelmiş ve yanında rakibi de getirmiş. Yani rakip defans şu anda boşta. Gördüğünüz gibi. Burada normalde tabii biz ilk turda, ilk maçta rahatladığımız için Szymanski yerine Mert Hakan'ı tercih ettik. Mert Hakan Szymanski'nin yapması gereken koşuyu yapıyor. Biraz hızlandıralım. İzliyoruz. Uzun top. Tekte Mert Hakan kontrol etti. Vurdu ve gol attı. İstediğimiz bir şey. Diğer pozisyona geçelim. Burada Crespo ile gidiyoruz. Pası verdi Ferdi. Defans arkasına uzun. Tadic vurdu ve gol attı. İstediğimiz pozisyon. Bir sonrakini izliyoruz. İrfan'ı gördük. İrfan boşta aldı. Hemen bu noktada Crespo'yu gördük. Crespo'dan uzun. Batshuayi sağ ayak kontrol ve gol. Yine istediklerimizden biri Djiku top sürdü. Ters kanadı görüyor. Osayi bomboş. Hemen burada Osayi'nin sürüşü. Terste Lincoln. Direkt vurdu, gol. Batshuayi de verebilirdi ama bu şekilde attık. Şimdi gerçekte e, olana benzer bir pozisyon izleyeceğiz. Burada sağ kanatta Osayi tacı kullanıyor. Fred burada topu kaptı. Szymanski tek de vuruş ve gol. İşte bahsettiğimiz şey bu. Hemen topu kaptırdığımız gibi presi yapıyoruz. Szymanski'ye veriyoruz. Szymanski atıyor. Szymanski hep boşta. Gördüğünüz gibi bakın burada Szymanski hemen aldı. İki kişi presler. Vurdu, gol attı. Çok kıymetli.
Yine bir diğer ataktayız. Osayi çizgiye kadar inmiş, iki kişi gitmiş ve boşta oyuncularımız var. Kim bunlar? Cengiz ve Szymanski. Szymanski ceza sahası içerisinde koşu yapmış. Doğru noktada ama İrfan şey yani burada İrfan ya da Cengiz oynuyor. Cengiz boşta. Diğer iki oyuncu prese gittiği için burada Dzeko stoperleri geriye almış. Tadic ve Fred de istediğimiz noktaya koşuyu yapmış. Arkalarında da Mert Müldür'ü solda sahte bek oynatıyoruz. Orada normalde Ferdi var. Gördüğünüz gibi bomboş bir alandayız. Devam ediyoruz. Osayi verdi. Cengiz aldı. Kendi sürdü. Verdi. Fred boşta vurdu gibi golü attı. İşte bizim hazırladığımız sistemde istediğimiz sonuçları alabildiğimizi, istediğimiz gibi kafamızda çizdiğimizi taktiği uygularken yapabildiğimizi görüyoruz. Burada oyuncuların statlarının, özelliklerinin de taktiğinize ne kadar yatkın olduğunu, önemli olduğunu diğer bir bu şekilde de görmüş olduk. Bu video şimdilik bu kadar. Güncel Fenerbahçe taktiği olarak videoyu da atabiliriz. Yine taktik yaratmada da kullanabiliriz bu videoyu. Hepinize iyi günler.